Sevgili öğrenciler, altıncı sınıfın önemli konulardan birisi de ortak katların en küçüğü ve ortak katların en büyüğü. Örnek olarak on iki ile yirmi sayılarının ekokunu, yani en küçük ortak kat ile en büyük ortak bölenini bulalım. on iki ile yirmi sayılarının ekok ve ebobunu bulurken ortak asal çarpanlarını almamız gerekiyor. Önce ikiye bölünebilme kuralı. Daha önce de öğrenmiştiniz. Asal sayıların en küçüğü iki. ikiden başlıyoruz. ikiye bölünebilen var mı? on iki ikiye bölünür. altı. yirmi ikiye bölünür on. Bakın iki her ikisini de böldü. Öyleyse bunu şöyle bir daire içerisine almamız lazım. Gelelim altı ile on sayısı. altı ikiye bölünür mü? Bölünür mü? Evet bölünür. Çünkü çift sayı. ikiye bölüyorum. üç. on ikiye bölünür mü? Evet bölünür. Neden? Çünkü çift sayı. Böldü beş. Bu iki her iki sayıda böldü mü çocuklar? Evet böldü. Öyleyse bunu da şöyle bir bağlayalım. üç ile beşe bakalım çocuklar. üç ile beş iki asal sayısına bölünür mü? Hayır bölünmez. Ondan sonra gelecek asal sayı hangisi çocuklar? üç. üç üçe bölünür mü? Evet bölünür. bir kalır. beş üçe bölünür mü? Bölünmez. Öyleyse beşi aynen almamız lazım. beş neye bölünür? Hangi sayıya bölünür? Kendisine bölünür. Çünkü beş bir asal sayıdır. Daha önce öğrendiğimiz gibi asal sayı neye denir çocuklar? Kendisinden başka sayılara bölünmeyen sayılara asal sayılar denir. beş beşe bölündü bir. Şimdi on iki ile on iki ile yirmi sayısının yirmi sayısının en büyük ortak bölenini alırken çocuklar şurada bağladığımız bağlanan sayılara bakalım. Hangi sayılar bağlanmış? iki bağlanmış. Tekrar hangisi bağlanmış? iki bağlanmış. İşte her ikisinde bölen, yani bağladığımız sayıların çarpımı bizi aradığımız en büyük ortak bölendir. on iki ile yirminin ekokunu bulduğumuz zaman Bakın çocuklar, buradaki bütün sayıları alıp çarpıyorum. Dikkat edin. EBOB'da ne yapıyordum? Bağladığım sayıları alıp çarpıyorum. Ekok'ta ne yapıyorum çocuklar? Bütün buradaki asal sayıları alıp çarpıyorum. iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş. Ne olur çocuklar? iki kere ikinin dört, dört kere üçün on iki, on iki ile altmış. Yani şunu demek istiyoruz. on iki ile iki, yirmi hangi sayıya bölünür ortak olarak? dörde bölünürler değil mi çocuklar? on iki dörde bölünür üç, yirmi dörde bölünür beş. altmış, on iki ile yirmi bunlar altmışta eşitlenir. Biraz sonra göreceğimiz problemlerde ekok ve EBOB'u daha iyi pekiştireceğiz. Şimdi yirmi, otuz ve on beş sayılarının EBOB'unu ve ekok'unu bulalım. Bakın sevgili öğrenciler. Yine ne yapıyorum ben burada? yirmi, otuz, on beş. ikiye bölünebilen sayı var mı? Çünkü burada başlarken asal sayıda başlamam lazım. En küçük asal sayı. ikiye bölünebilen var. Evet var. on. ikiye bölünebilen var mı? Evet var. on beş. ikiye bölünebilen var. on beş diyor ki hayır ben bölünemem. Neden? Çünkü tek sayı. Tamam diyoruz. Bakalım tekrar ikiye bölünebilen varmış çocuklar. Evet var. on ikiye bölünür kaç kalır? beş. on beş bölünmez. on beş tekrar bölünmez. Bakın üçe bölünebilen var mı? on beş diyor ki ben bölünüyorum. Buradaki on beş diyor ben de bölünüyorum. üç, beş, beş, beş. Peki beşe bölünebilen var mı? Evet var. Hepsi bölündü değil mi çocuklar? Bakın gördünüz hepsi bölündüğü için nedir bu tehlikeli bir sayı? Öyleyse gel bunu bağlayalım. Öyleyse yirmi, otuz ve on beşin EBOB'unu söyler misiniz bana? Evet, orada bir arkadaşınız diyor ki evet hocam diyor EBOB'u beş. Neden beş? Çünkü her ikisinde böldüğü için bağladığım olan bağladığım sayı beş ise öyleyse EBOB beş. Peki çocuklar yirmi, otuz ve on beşin ekoku söyler misiniz bana? Aferin. Duyuyorum. Herkes diyor ki evet hocam diyor. Buradaki sayıların hepsini alıp çarpıyorum. Yani iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş. Ne olur çocuklar? iki kere iki dört.
dört kere üçün on iki, on iki ile beşi çarptığımız zaman altmış. Yani şunu demek istiyoruz çocuklar. bir bölü yirmi artı bir bölü otuz artı bir bölü on beş. Bu sayılar yirmi, otuz, on beş sayıları paydalarını eşitlesem, işte payda eşitlemede de ekoku bulmamız lazım çocuklar. Bunlar kaçta eşitlenir ekokları? altmışta eşitlenir. Veya şöyle bir e, soru olsa, bir havalandaki uçaklardan birisi yirmi saatte bir kalkıyor, diğeri otuz saatte bir kalkıyor ve diğeri de on beş saatte bir kalkıyor. Bunlar kaç saat sonra bir yerde birleşirler sorusu sorulduğunda çocuklar yirminin, otuzun ve on beşin ekokunu bulursun. Bulmuş olduğumuz ekok altmış ise bu altmış saat sonra bunlar tekrar havalanda aynı anda havalanmış olurlar. Evet sevgili öğrenciler. Ekok ve EBOB'la ilgili bir sürü problemler var. Önemli olan bizim burada ilk yapacağımız ekok ve EBOB'un nasıl alındığını öğrenmiş olduk. Şimdi bir problem soralım. Bakın sevgili öğrenciler, bir sınıftaki öğrenciler, bir sınıftaki öğrenciler, bir sınıftaki öğrenciler ikişer, üçer ve dörder sayıldığında, dörder sayıldığında bir öğrenci artıyor. Bir öğrenci artıyor. Bir öğrenci artıyor. Sınıf mevcudunu bulunuz. Sınıfın mevcudunu mevcudunu bulalım. Bakın sevgili öğrenciler. Bir sınıftaki öğrenciler ikişer, üçer ve dörder sayıldığında bir öğrenci artıyor. Bakın OKEK ve OBEB'le ilgili çıkan sorularda acaba ben bu soruyu OKEK'le mi çözeceğim, OBEB'le mi çözeceğim? iki, üç ve dört sayılarının ekokunu alalım çocuklar. ikiye bölünebilen sayı var mı? Var, evet. iki ikiye bölünür üç, ikiye bölünür bir. dört ikiye bölünür çocuklar. üç bölünmez. ikiye bölünebilen var. Evet var. üç bölünmez. bir zaten burada daha almıyoruz. üçe bölünebilen sayı var mı çocuklar? Var ve bir. İşte ekoku iki çarpı iki çarpı üç on iki çocuklar. Bir öğrenci artıyordu. Buna çok dikkat etmeliyiz çocuklar. Bir de topladığımız zaman on üç öğrenci varmış. on üç öğrenci var. Evet.